A K P sözcüsü Hüseyin Çelik'in M H P lideri Bahçeli'ye hedef alan hakaretlerle dolu sözlerine bir tepki de Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Olcay Kılavuz'dan geldi. Hüseyin Çelik'in Başbakan tarafından azledilmiş siyasi bir organizma olduğunu ifade eden Olcay Kılavuz, dile getirilen sözlerin siyasi tükenmişliğin göstergesi olduğunu kaydetti.
Eminim ki.
A K P sözcüsü Hüseyin Çelik'in ülkücü milliyetçi hareketin lideri Devlet Bahçeli'ye yönelik sözleri ülkü ocaklarının tepkisini çekti. Yazılı bir açıklama yapan Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Olcay Kılavuz, A K P sözcüsü Hüseyin Çelik'e çok sert çıktı. Türk milleti, Türk devleti, Türk bayrağı ve Türk dili üzerine söz söyleme hakkının ne siyasal Kürtçülerin ne de emperyalist baronlarının elini tutanların hakkı olduğunu anımsatan Olcay Kılavuz, milletimizin bunu özellikle bilmesini istedi. Hüseyin Çelik'in el attığı her işte hüsrana uğradığını, Milli Eğitim Bakanlığı dönemlerinin bunun en büyük göstergesi olduğunu hatırlatan Kılavuz, Çelik'in bu başarısızlıklarından ötürü yaranma derdinde olduğunu kaydetti. A K P sözcüsü Hüseyin Çelik'in karşısında şekilden şekile girdiği başbakan tarafından azledilmiş bir organizma olduğunu kaydeden Ülkü Ocakları Genel Başkanı Olcay Kılavuz, Çelik'in sarf ettiği sözlerin de siyasi tükenmişlikten ve toplum nazarındaki itibarsızlığından kaynaklandığını söyledi. Olcay Kılavuz, Hüseyin Çelik'in sözlerini milletin nazarında kabul görmüş bir siyasi harekete ve onun liderine saldırarak üstünün örtülmesi gayreti olarak değerlendirdi. Hükümet nazarında terbiyesizliğin meziyet, edepsizliğin yetenek, ahlaksızlığınsa gurur kaynağı olarak kabul gördüğüne dikkat çeken Kılavuz, dilleri yılan gibi çatallaşmış, kalpleri fitne karasına bulanmış isimler iktidarı temsilen mikrofon başına geçmektedir diye konuştu. Olcay Kılavuz, tasması okyanus ötesinde mama çanakları küresel oyuncular tarafından doldurulan bu kişiler azdıkça azmış, küstahlaştıkça küstahlaşmıştır. Kendilerine ihtaren hatırlatmak isteriz ki içinde bulunduğumuz bu mübarek ayın ruhuna uygun, ölçülü ve üsluplu konuşmaları şüphesiz ki kendileri için hayırlı olacaktır dedi.
Dili ile söyler.